Hoş geldiniz Şule Gökırmak.
Hoş bulduk. Evet.
Bir iş kadınısınız. Bir ondan önce annesiniz.
Evet.
İki çocuk annesiniz. Bekar bir annesiniz.
Doğru.
Ee, ve hayatta birçok zorlukla mücadele eden bir annesiniz. İkiz kızlarınız var. Allah bağışlasın diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Kaç? on iki yaşındalar.
Evet, on iki yaşındalar.
Ee, otizmli iki kızınız var.
Evet.
Bunu en son söyledim. Çünkü zaten diğerleri kendi içinde güç şeyler. İş kadını olmak çok zor.
Hı. Evet.
Kadınlarımızın yüzde otuzu iş hayatının içerisinde Türkiye'de ve bütün dünyada kadınların iş hayatında tutunması, yükselmesi, daha yukarılarda olması kolay bir şey değil.
Evet. Çok doğru.
Bekar anne olmak hiç kolay bir şey değil.
Başlı başına bir problem. Evet.
Onun dışında otizmli çocuklarınızın olması, güçlü bir kadınsınız. Bizim programımızda şuna inanıyoruz. Kadın güçlüyse aile güçlüdür, aile güçlüyse toplum güçlüdür diye düşünüyoruz.
Doğru.
Ve biz bu programımızla beraber sizinle başlayarak güçlü, ilham veren ve güçlünün tanımı çok değişik olabilir ama kadınları, sizin gibi kadınları konuk edeceğiz burada ve beraberce nasıl başardılar? Onlar nasıl başardılar? Eşleri, babaları, anneleri, çevreleri, nelere ihtiyaçları var? Daha neler yapmak istiyorlar?
Evet.
Bunları konuşacağız. Sizin hikayenizde öncelikle çocuklarınız oldu. Çocuklarınız olduktan sonra hepimizin hayatı değişiyor ama sizinki bir de ekstra değişti. Neler oldu? Bir anlatsanız önce bir.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için. Ee, Dila ile Serra doğduktan e, bir yıl sonra, bir yaşında teşhisleri konuldu. Ee, yoğun bir iş hayatımın içerisinde işte ikiz çocuğa sahip olmanın getirdiği heyecan. Ee, sonra e, tabii normal çocuklardan e, farklılıklar olduğunu gördük. Tabii hemen doktorlar vesaire e, gittik. E, Dila ile Serra atipik otizm teşhisiyle e, tanımızı aldık. E, otizm öyle bir hastalık ki e, Özlem Hanım, yani e, sürekli eğitim gerektiren e, bir sektörmüş. Siz de içine girince öğreniyorsunuz. E, çünkü bu, bu diğer engel gruplarının içerisinde çok farklı bir grup. E, nasıl farklı bir grup? İşte iletişim kurmuyorlar sizinle e, ve yoğun e, eğitim alınması gereken bir durumda. E, ve sırasıyla biz de elimizden gelen bütün Haritayı çizdik, eğitim programlarını çizdik. E, ve bir Dilay'la Serra şu an on iki yaşına geldi. E, çok yol aldınız mı? E, aldım sayılır. Yani normal çocuklarla aynı mı? Hayır değil. Ama e, çok şanslı olduğumu düşünüyorum. İki tane meleğim var. Onlarla bir yaşam içerisinde. Çok kolay değil, evet. E, ama işte bunların ardına da sığınmamak lazım. Bu tarafta iş hayatım var, bu tarafta bekar annesiniz, bu tarafta para kazanmak zorundasınız, bir tarafta e, sosyal bir yaşam var. E, bunların ardına sığınmadan bir yaşam seçtim. Onlardan da yola çıkarak gönüllü arkadaşlarımla birlikte bir dernek kurduk. Değer Otizm Derneği e, adı altında. Ben öncelikle kendi kızlarımdan yola çıkmıştım. Çocuklarımla birlikte çıktığım yolda bir baktım ki o kadar büyük bir açık varmış ki. Yani istemeden o işin ortasında da, çünkü ben bu işi kurup hani ilgili kişilere teslim etmek istiyordum. İşin uzmanlarına, işin bilir kişilerine. Fakat baktım ki e, o aradaki boşluk çok büyük ve çok fazla. Kendim de gene işin içinde buldum o zaman.
İlk bir sene, bir sene sonrasında teşhis konuldu dediniz.
Evet.
Eşinizle hala birlikte miydiniz o zaman?
Evet, o zaman
O zaman birliktesiniz. Yani teşhis konulduktan sonra,
yani çok ona yüklememek de gerekiyor. Öncesinde de sıkıntılarımız vardı.
evet.
Ee, belki bu tetiklemiştir. Ama olacağı varmış. Oldu yani zaten.
Hani şimdi siz işe gidiyorsunuz, çalışıyorsunuz.
Evet.
E, kime bırakmaya başladınız mesela çocukları? Yani ve siz bir şekilde yargılandınız yani çocukların evde niye sen buradasın falan diye.
Yok, e, yargılanamam çünkü e, bu tarafta da e, bir hayat dönüyor. Yani o çocuklar e, sıkıntılı olduğu zaman daha çok e, paraya ihtiyacınız var, daha çok sosyaliteye ihtiyacınız var, daha çok insana ihtiyacınız var. Dolayısıyla daha hızlı çalışmam gerekiyordu. Ya da ben mi anormaldim bilmiyorum. Ben devamlı çalıştım. Çünkü çok kolay değil. Yani benim de kabullenmem bir dört yılımı aldı. Dört yaşından sonra evet artık bunlar bana Allah'ın bir lütfu. İki tane güzel kızım var, hayata bakış açım. Çünkü toplum seni bir yere getiriyor. Yani sen iki tane problemli çocuğun var diye kimse sizi alkışlamıyor Özlem Hanım. Çok sıkıntı yaşıyorsunuz. Girdiğiniz e, restoranlarda, e, birçok alanda, her yerde sıkıntısını yaşıyorsunuz. Ama güçlü durmayı e, seçtim. Yani inşallah daha da güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. Yani Allah'ın lütfu iki tane çocuk var. İki tane meleğim var benim. Şimdi nereye gidersen bana bir yol açıyorlar. O biraz evvel e, jeneriğini, filmini gördüğünüz bir tanesi de benim kızım oradaki. Biz, biz, evet, bizim derneğimizdeki çocuklardan çıktık yola.
Öyle mi?
Gönüllü bir kuruluş Değer Otizm Derneği.
Siz işinize sarılmışsınız, çalışıyorsunuz, iş kadınısınız.
Evet, evet, evet.
Ve onunla hayata tutundunuz. Orada ürettiğinizde çocuklarınıza koşuyorsunuz zaten.
Kesinlikle, kesinlikle.
Böyle bir döngü ama her birimizin bir hayata tutunma mekanizması farklı.
Çok haklısınız.
Birbirimizi de herhalde çok yargılamamak gerek. Neden o öyle?
Tabii, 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 tabii. Niye benim başıma geldi? İlk iki üç yıl belki düşünebilirdim ama şimdi asla öyle bir şey yok. Yani bunun gelme bir nedeni var, başıma gelme nedeni de vardır. Muhakkak belki Dila'yla Serra'yla çıktığım yolda önüme feyz olacak, binlerce çocuğa ışık tutacağım. Düşünsenize Özlem Hanım, ne kadar güzel bir şey, ne kadar heyecan verici. Yani hayalim seksen bir ilde keşke gücüm olsa, e, imkanım olsa bunu hayata geçirsem. Yani bizim çocuklarımız ortada ama kapalı, gizli kalan binlerce otizmli çocuk var. Toplam sayı üç yüz elli iki bin, üç yüz elli üç bin, eğitim gören yirmi bir bin öğrenci var. Görmeyen de dünya öğrenci var. Yani bunları alıp hayata kazandırmak ne kadar e, manevi hazzı çok fazla.
Evet.
Çok keyifli.
Peki burada diyelim çocuğu otizmli olabilir, başka bir engeli olabilir, başka bir rahatsızlığı olabilir.
Evet. Hı.
O annelere ne mesaj vermek istersiniz? Annelere, babalara diyeyim. Hani babalara, erkeklere karşı bir şey söylemek istemiyorum programımız kadınca diye ama hani dünyada da şöyle bir şey var.
<laughs> Evet, evet.
Çocuk engelli olduğu zaman ya da herhangi bir e, sorunla dünyaya e, geldiği zaman babalar daha e, yan çiziyor.
Hı. Evet.
Bu araştırmalar söylüyor. Ben söylemiyorum.
Valla şöyle Özlem, kesinlikle haklısınız.
Bütün dünyada bu böyle.
Benim e, idolüm babam. Hayatımdaki en önemli kişi babam. E, ben bilemezdim ki benim çocuklarımın, e, çocuklarıma da babalık edecek e, kişinin babam olduğunu. Yani bu hayata bu yol, evet, yani babam hayatımızın merkezinde ve gururla iki çocuğu, iki torunuyla her yere girip çıkıyor.
On babalık ediyor torunlarına.
Hayatımdaki en büyük yani idol e, benim için, bizim hayatımızın vazgeçilmezi. Allah herkese benim babam gibi baba versin.
Bir kız için babası çok önemli, öyle değil mi? Şimdi, şimdi karşımda oturuyorsunuz, dik dik bir kadın oturuyor.
Evet. Evet. <laughs>
Dik bir kadın oturuyor, öyle değil mi? Görüyorsunuz, güçlü bir kadın oturuyor karşımda, öyle değil mi?
Evet, evet, evet.
Çocukluğuna gidelim. Nasıl büyüdü?
Tabii.
Anneniz babanız size nasıl davrandı? Biraz onları da anlamak istiyorum.
Evet, şöyle tabii. E, ben doğulu bir ailenin kızıyım. E, doğuda e, doğmuşuz. E, babam e, çok sosyal bir adam. Sonra Ankara'ya seyahat ediyoruz. E, dominant güçlü bir karakter olunca baba, anne de vizyonel bir ev hanımı. E, doğu kültürüyle de büyütseniz bir şey fark etmiyor. Yani size vizyon çiziyor, ufkunuzu çiziyor. Ondan sonra İstanbul'daki yaşantımızda da yani babamın hedefleri, idealleri, e, yaşam kriteri, e, çok mu uyuyorsun Şule, her şeyiniz birebir derseniz, yani yüzde yirmi beşi uymuyorsa ama yüzde yetmiş beşi uyuyordur. Yani.
Sizin en büyük hayaliniz ne şu anda?
Hmm. Yani tabii bir anne lafını duymak isterdim.
Çocuklarınıza konuşamıyorlar çünkü.
Evet. Evet, konuşamıyorlar Dila ile Serra.
Konuşamıyorlar.
Her türlü e, ihtiyaçlarını anlıyorum ama hani böyle kulağı dolu dolu bir anne gelsin isterdim.
Çocuklarım bana anne desin diye anam, annem ne kadar önemli bir şey, öyle değil mi?
<laughs> Yeter ki. <laughs> Evet.
Size bir sürpriz yaptık. Bir konuğumuz var. Biraz daha farklı boyutta da konuşalım istiyoruz.
Hmm.
Aylin Sezgin, Tohum, hoş geldiniz size.
Merhabalar. Hmm.
Merhabalar. Aylin Sezgin Hanım, Tohum Otizm Vakfı'nın başkan yardımcısı.
Merhabalar. <laughs>
Hoş geldiniz Aylin Hanım.
Sağ olsun. Hoş bulduk.
Tohum Otizm Vakfı Türkiye'de bu konuda kaç senelik bir vakıf?
Ee, on üç yıl oldu.
on üç yıl oldu. En bildiğimiz, en akla gelen, ilk akla gelen, ilk kurulanlardan.
Evet, ilk kurulanlardan biri.
Sizin de
Otizmli bir oğlum var.
otizmli bir oğlunuz var.
Benim de ikizlerimden biri.
Siz daha önce tanışmış mıydınız bu arada?
Hayır, hiç tanışmadım.
İlk defa tanışıyorsunuz değil mi?
Hayır, hayır, ilk defa.
Evet.
Evet.
Peki ikinizin de ikiz çocukları var.
Evet.
İkiniz de topluma bir şeyler değiştirmek istiyorsunuz. Biz bunu çok kutsal buluyoruz açıkçası.
Çok teşekkürler.
Topluma bir şey, fayda koymak. Ve sizin e, bu anlamda tanışmanızı çok istedik.
Teşekkürler. Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Evet, belki e, bilmiyorum hani aranızda konuşup da bir şey çıkartabilir
Teşekkür ederiz.
Belli projelerde neden olmasın bir
misiniz?
Tabii, tabii, tabii.
arada çalışmayı arzu
Ne olabilir mesela,
Tabii.
ederiz.
aklınıza gelen bir şey oluyor mu Aylin Hanım?
Farkındalık mesela en basitinde e, sanki herkes farkındaymış gibi geliyor ama daha geçen yıl yaptığımız bir araştırmada on kişiden sadece üçü duymuş otizmi.
Otizm nedir bilmiyoruz.
Nedir?
Tabii bilmiyorlar.
Ha, bilmiyoruz, evet. Ve tüm belirtilerini bilenler de sadece on kişiden biri. Dolayısıyla daha yapacak çok şey var. Yani çok az sayıda insan otizmi tanıyor. Pek çok konuda e, birlikten güç doğar diye düşünüyorum. Beraber çalışılabilir.
Kesinlikle.
Biz eğitim modelimizi yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Ee, küçük bir pilot okulumuz var. Ee, bu aslında çok da yanlış anlaşılıyor. Ee, çok az çocuk var burada ama bu sadece insanlara doğru eğitimle çocuklar nereden geliyor, nereye geliyor gösterebilmek amacıyla açılmış bir okul.
Hı hı.
Bunun e, know-how'ını, bilgisini aktarmak istiyoruz. Farklı illerden ya da aynı ilde, İstanbul çok büyük bir il, farklı kurumlara aktarmak istiyoruz ki tabii ki
Çünkü yetmiyor otuz kişi.
Tabii, tabii, tabii.
yetmez.
Ne demek yani?
Aynen.
Tabii, evet.
Hani üç yüz elli bin çocuk var.
Aynen.
Evet, e, dolayısıyla e, bir araya gelip neden çalışmayalım? Yani biz bunu hem e, ülkemizde e, mesela Bandırma'ya yaptık, e, İzmir'e yaptık. Hani e, yurt dışına da veriyoruz bu know-how'ı. Bizimle kim çalışmak isterse bu anlamda e, destek oluyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğretmenlerine destek oluyoruz.
Sizin de yüzden fazla gönüllünüz var, öyle değil mi?
Evet, evet. Ve <laughs> biz <laughs>
Gönüllü topluyor Şule Hanım. Şahane bir iş kadını, onu böyle S S K'sına da yayıyor.
Evet, ne
Ne
ve
güzel.
yapacaksınız siz?
bizdeki gönüllü ekibinin içindeki de yani iki üç tane otizmli annesi var. Geri kalan hiçbiri otizmli değil. Ben bu işi başladığımda e, bir süre sonra gittim ağladım. Dedim ki gelin bana yardım edin, beceremiyorum ben bunu dedim. Ve sağ olsun bütün arkadaşlarım, dostlarım beni kırmayarak geldiler.
Anladığım kadarıyla Eğitimi verebilmek için inanılmaz bir eğitimler alınması gerekiyor.
Evet.
Tabii, tabii, tabii.
Ve siz çok para haram o eğitim için eğitmenleri eğitiyorsunuz, bir yerlere gönderiyorsunuz, getiriyorsunuz ki ancak onlar öğreniyorlar.
Evet. Evet.
Evet.
Bu alanda yeterince e, hoca mezun edecek üniversite sayısı az. E, bunların artırılması için örneğin YÖK'e başvurduğumuz zaman üniversiteleri açtılar ama hoca olmadığı için eğitim veremiyorlar. Düşünün kırk tane açılmış üniversitede bölüm var fakat yirmi ikisinden mezun verebiliyoruz. Mezunlarımız peki otizmi tam bilerek mezun oluyor mu? Hayır.
Hayır.
Çünkü çocuklarla gidip birebir çalışamıyorlar. Hocalarımızın çoğu da çocuklarla çalışan insanlar değil, sadece akademisyenler. Dolayısıyla evet bir miktar bilgi edinmiş, dört sene e, okumuş ama tecrübesi çok olmayan öğretmenlerimiz oluyor. Bu öğretmenlerimiz de piyasa şartlarından dolayı, arz talepten dolayı kim daha çok para verirse ona gitmeyi, onunla çalışmayı tercih ediyor. Ve alanda fiyatlar yükselmeye başlıyor. Dolayısıyla aileler çok zorlanıyor. Şimdi bu eğitimi almanın önemi şu, eğitim otizmde adeta tedavi gibi.
Hı hı.
Çocuğunuzun e, beyin gelişiminde çoğu beş yaşına kadar tamamlandığı düşünecek olursa erkenden olabildiğince yoğun eğitim aldırmamız lazım.
Erkenden, erken teşhis önemli o zaman.
Evet. Erken teşhis önemli ve erken tanıyla birlikte yoğun eğitim önemli.
Çok.
Ha, onu soracaktım. Şimdi her şey mobile geldi. Bütün eğitimler bütün dünyada artık mobil.
Evet.
Telefondan eğitim alıyorsunuz oturup. Bu bütün teknolojiyle, bu, bu da güzel tarafları. Mobil uygulamaları ya da internet, yani bilgisayardan da olabilir ama bunu da yapabilir mi bir otizmli anne?
Evet, yani örneğin tohum otizm portalı nokta org nokta tr'ye girsinler. Sadece kimlik bilgilerini girerek üye olabilir ve yaklaşık iki yüz tane video var. Özellikle erken çocukluk dönemi için bu beş yaşına kadar.
Videolar var.
Evet, videoları izleyerek kendilerinin nasıl bir davranması gerektiğini, neyi nasıl öğretmesi gerektiğini rahatça öğrenebilirler.
Evet.
Ama bu tamamı değil. Bu bir kısmı tabii ki.
Evet.
Yani buna üzerine biz çalışmaya devam ediyoruz.
Tek.
Kitap okumalarını öneririm. Şimdi ailelerde şöyle bir şey oluyor. Ee, ya engellidir, tamam e, Allah bize bunu verdi, katlanacağız deyip böyle bir kenara koymak. İşte devlet de on iki saat eğitim verdi, daha ne olsun canım deyip bir kenara koymak. Yani çocuk boşu boşuna on iki saate gidiyor, geliyor, hiçbir şey ilerleme olmuyor. Ya da ben bunu yapamam deyip korkmak olabiliyor. Oysa ki yani çok basit şekillerde anlatıyoruz. Yazılı bir materyal de değil, videoyla izleyip öğrenebilir. Biraz daha çalışması gerekiyor ailenin. Çocuğunun peşinde koşması gerekiyor.
İşte aileye çok iş düşüyor. Bir de kendi ailesini bırakmış. Şule Hanım başka aileleri de düşünüyor.
Evet.
E, gidip
Tebrik ediyorum onu da.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
e, şimdi topluma dönelim. Şimdi geçen gün e, hatırlarız belki bir anneannesi otizmli e, çocukla minibüsteyken minibüs e, şoförü indiriyor. Atıyor onları, indirmiyor, atıyor minibüsten. Ben bir seyahat için e, yurt dışındaydım. Bir konsere gittik.
E, çocuklarım da vardı. Klasik müzik çalıyor. Hani böyle sessizlik falan anlamında diyorum.
Hı hı.
Şimdi tam e, müzik başladı, orkestra falan. Bir ses geldi. Aa diye. Herhalde bir yanlışlık bir şey oldu falan. Ondan sonra sesler artmaya başladı. Ama konser salonu bin kişi mi ne? Abartmıyorum. Ve daha da fazla olabilir.
Evet.
Daha yetişkine yakın, ileride sonra uzaktan gördüm. E, otiz, otizmli bir kişi. Kimse çıt çıkarmadan bizim çocuklar önce güldüler.
Hmm.
Anlaşılmayan bir durum vardı. Ben çocuklara baktım ne oluyorsunuz diye.
Niye gülüyor?
Çünkü anladım orada değişik bir durum olduğunu.
Evet.
Şuna geleceğim. Biz de eğitilmemiz lazım. Öyle bir durumda, öyle değil mi? Hani bu toplumda şimdi minibüsten attı şoför.
Tabii. Evet.
Çok güzel bir örnek verdiniz. Bir kere e, tiyatro e, yapmıştık vakıf yararına e, ve e, böyle ses çıkaran bir genç kızımız vardı. E, ve maalesef e, bir oyuncumuz oyunu durdurdu ve e, konsantrasyonum bozuluyor, lütfen salonu terk edin dedi. E, ki gece de yani otizmliler yararınaydı ve e, anne çocuğunu alıp salonu terk etmek zorunda kaldı. İşte farkındalık diyorum.
Bu eğitimle alakalı bir şey, bilinçlenmeyle alakalı bir
Evet.
Evet.
şey. O yüzden de özellikle ben bu konuyu açmak istedim. Peki ne yapalım? Yani minibüs şoförümüz, otobüs şoförümüz sonuçta toplu taşıma. Siz galiba uçak, e, hava yollarıyla bir proje yapmışsınız değil mi?
Evet, evet.
Bahsediyordunuz.
Simülasyon projesi yaptık.
Çünkü uçak da önemli bir yer.
Ee, tabii tabii.
Toplumsal alanlarda geziyor çocuklar.
Evet.
Çünkü Dila ile Serra iki yaşındaydı. Antalya'ya gitmek zorundaydım. Ee, otizm teşhisleri de yeni. Ee, bir uçak yetkilileri tarafından e, çok feci dışlandık. Çok feci itildik o dönemlerde. Sonra dedim ki inşallah Allah bir gün bana nasip eder de dedim. Ee, çocuklarımıza böyle bir yol açarız. Yetkililer bize çok büyük bir kapı açtılar. Hiç uçağı bilmeyen çocuklarla da bu simülasyon programını gerçekleştirdik. Yani yarın öbür gün uçağa binmek zorunda olsalar bile en azından bütün yetkililer, bütün havalimanı, herkes bu işlere karşı nasıl davranacaklarını gördüler. Çok güzel bir proje oldu.
Ee, önemli olan her iki tarafında buna açık olması. Yani demin mesela minibüsten örnek verdiniz.
Kesinlikle.
Orada e, tabii minibüsten atılması son derece yanlış ama e, sağlıklı bir çocuğun da, engelli bir çocuğun da hiç fark etmez. Aslında ön koltukta seyahat etmek istemesi de çok normal değil. Şimdi mesela orada ailemiz de son derece e, agresif yaklaşmış e, duruma karşı.
Ha, çocuk ön koltukta mı oturuyormuş?
Evet, ön koltukta oturmak istiyordu. E, adım adım e, bir şeylerden geçmek gerekiyor. Evet, tabii bu da ancak projelerle olabilir. Büyük
Evet.
Evet.
projelerle, büyük kurumlarla anlaşarak ve e, sadece o ekibin değil, belki de kurumun tamamını, bütün ekibi e, bundan e, eğitimden geçirmek gerekiyor.
Tabii, tabii.
Peki buradan babalara ne mesaj vermek istiyorsunuz?
Babaların yanımızda olması bizi daha güçlü kılıyor. Hanımefendinin anlattığı gibi bir yaşam e, gailesi içinde. Bu yaşam gailesini tercihen, kendisini tebrik ediyorum ama e, şahsının dışında konuşuyorum. Tercihen babanın götürmesi, e, hiç değilse ailede birinin e, bu yükü annenin sırtından alıp, hani annenin de eğer tercihi çalışmak değilse çocuklarıyla vakit geçirip e, eğitimlerine odaklanabilmesi çok önemli. Tabii siz çok şanslısınız. Babanız e, bu e,
Babası, babası devreye girmiş
Evet, evet.
devreye <laughs>
Şule Hanım'ın.
<laughs>
girmiş. E, ama herkes bu kadar şanslı olamadığını düşünecek olursak e, babaların da e, bu sorumluluktan kaçmamaları gerekiyor.
Evet. E ne yapacak yani o babaların kaçmamaları gerekiyor.
Evet ve bab
Kaçma deyince ama oturmayacaklar herhalde. <laughs> Siz babalara ne diyorsunuz Şule Hanım? Buradan babalara mesaj.
Yani babalık söylemeyle olacak bir şey değil ki Özlem Hanım. Şurasında babalığı olmayan insan için.
Vicdan diyor. Şule, Şule Hanım diyor ki vicdan diyor.
Tabii canım. <laughs> Evet.
Vicdan da nasıl bir şey değil mi? Bizi geliyor, buluyor bir zamanda.
Hı.
Evet.
Belki altmış yaşında, belki yatak döşekken yani ne zaman ama vicdan illa insanı bir gelip buluyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Biz e, hakikaten burada hem sizlerin hikayesi hem birlikte oluşturacağınız güç hem de zaten ikinizden de <laughs> böyle burada bir görseniz şey hissediyorum.
Hı.
Siz de hissediyor musunuz onu? Siz de hissediyor musunuz stüdyoda? Şimdi onların içinden gelen bu ateşi ve topluma fayda olma, kendi çocuklarından çıkmışlar ama iki tane topluma fayda üreten insanı bir araya getirdik. Biz size çok teşekkür ediyoruz. Çok
Biz teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
teşekkür ediyoruz ve bizim de ilerleyen zamanlarda sizin hayatınızdaki konularla ilgili nasıl yer açabiliriz? Elimizden her ne gelirse köprü olabiliriz belki. Ben de sizle gelirim. <laughs>
Evet, çok teşekkür
Memnuniyetle.
Güç birliği de yaparız, değil mi?
ederiz.
Burada hep beraber iki bin on yedi Birlik Beraberlik Yılı, bütün konuları biz istediğimizde çözebilir miyiz?
İnşallah.
Çözebiliriz. Allah bize güç versin, sağlık versin, metanet versin diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.